I feel it coming on.
Ne gibi?
Anlamadıysan anla.
Yine pencerelerimiz aşırı temiz.
Nasıl açılıyor oğlum bu?
Ben onun kemerini yapmayı unuttum.
Nasıl? O bayağı iyi oldu ha orası.
Mis gibi rahat rahat yat oğlum kaç sene sonra. Fazlasını hak etti.
Lan!
And I drove three hours to feel the rain, 'cause I'm tired of the sun. And every morning all feels the same. Where did all the rainy days go? The gusts from New England chills my
İlk Isparta'dan sonraki ilk yerde, hatta Isparta'da bile şu saçımı kesebiliriz.
Evet, yolculuğa ilk durak namaz durağı. Ceren ne haber canım?
Şu an dinlenme tesisi şifresini çözmek
Kahve yapsana bana ablacığım ya.
Şuna azıcık su koysana.
şeyindeyim.
Şunu azıcık kahve, kahve yapsana şunu ablacığım.
Bilgisayar şifresi.
Ne yapıyorsun?
Evet Eren, bu sefer girişi sen yap. Evet arkadaşlar.
Ben yapayım mı?
Ya hep ben yapıyorum sonra ağlıyorsun.
Bugün neredeyiz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, sezonuncu yolculuğa çıkıyoruz.
Yolculuğa çıkıyoruz.
Bugün Toroslar dinlenme tesisindeyiz.
Toroslardan ötesindeyiz.
Evet çok şükür bugün yola çıkabildik saat birden.
Evet.
Güya öğleden önce çıkacaktık.
Bir Ağustos
Çıkacaktık.
Çıkacaktık.
deme.
Ben var.
Şu frappuccino şunun içine.
Deminden beri bu, buğulu çıkıyor. Meğersem kamerayı silmem gerekiyormuş.
Kamerayı silmen gerekiyor.
Şöyle biraz.
Evet, yolculuğa başladık. Rotamız yok. İlk durağımız neresi?
Ben
Eren'in arkadaşı için gidiyoruz bu sefer. Gönlü olsun diye.
Ha kesin sen arkadaşını görmeyeceğiz zaten gittiğimizde.
Ya gitmişken göreceğim. Evet, ilk durağımız Isparta.
Yok sanki Isparta'da.
Isparta değil, yarın Konya. Konya'da görüşürüz. Yine için bu yeter mi ikinize?
Yeter yeter. Şunu da atıyorum. Onu ver. Onun paketi yırtık. Onu koyayım. Bunu onun içine koyayım o zaman.
Tamam bak, elini yukarıda değil mi biraz daha? Yukarı yukarı.
Yukarı yukarı.
Kamerayı hafif aşağı. Heh. Bak hissediyorum iyi olduğunu aç.
Boynum kırılacak.
Ver ben senin pozisyonunu çekeyim.
Gibi yapsın.
Ver.
Adana'nın sıcağında karavanı düzlemeye. Gerçi bayağısını düzledik yine de.
Hayır canım şunu.
Adana sınırını geçtik. Burası artık Adana değil.
Bayağı bir düzledik yine ama sıcakta sauna etkisiyle düzledik karavanın içine.
Hayır artık düzle düzle vakit yetmiyor, iş bitmiyor. İyisi mi?
Hani bu hamak da bagaja gidiyor herhalde. Yapacağım.
Hayır onu bulduğum fırsatta yaparım bagajda. Ceren sen burayı nasıl düzledin acaba?
Ceren'in zekası.
Hey Ceren he.
Ne ya, suç mu? Ben yüzünüzü kullanmak suçsa söyleyin bize bile. En son bana kaynar bir şey yaparken... Nerede?
Şöyle bir şey yapayım. Ceren çık oradan sen.
Şurada hala izi var. Kaç yıllık. Abi tabii. Dik çubuk.
Yolculuğumuzun ilk yemeği geçen yılda olduğu gibi.
Onun gibi koymuşsun ya. Tövbe.
Yok geçen gün makarnaydı be.
Noodle.
Noodle.
Hayır ya, noodle yediydik ya.
Noodle anne.
Ay yine ya evet.
Karatay'da.
Karatay'da.
Yapacak bir şey yok. Saat beşte çıkarsa ona göre.
Aynen, akşam ikindiden sonra çıktık resmen.
Aa bu burada mıymış?
Yerleşme işi bitti gibi.
<laughs> Biz orayı anneme devrettik tabii.
Senden yana bitti. Ben şimdi şuradaki kitapları şuralara
Sen
Bence önce bagaja inecekleri indirin.
bir yere yerleştireceğim.
Bunu böyle kapalı mı bırakıyorum?
Tamam, önce şunları bagaja koyalım.
yok o zaman.
Tamam mı? Tamam mı?
Karavanımızın enerjisi bitti. Akümüz bir tane olduğu için yetmiyor. Küçük ışıklara geçtik.
Kapatıyorum depoyu.
Anneciğim böyle iyiyim mi?
Bilmiyorum, bakayım bir içeriye. Tarih bir miktar tekerrür etti ve biz bu yılda yolculuğumuzda karavan parka geldik, Karatay. Şu an Eren'le Ceren uyuyor. Ee, saat gece üç falan oldu sanırım. Adana'dan ikindi vakti gibi çıktık. Biraz dur kalklar yaparak <laughs> saat üçte vardık. altı yedi gibi mi çıktık herhalde, öyle bir şeydi. Geçen yıl ceket almayı unutmuştu bizimkiler ve üşümüşlerdi. Bu yıl hazırlıklı geldik çünkü serin oluyor gece buraları. Yazın ortasında gelseniz bile. İçeri gireceğiz biz de şimdi.
Aynı yerime mi gireyim geri?
Aynen.
Eren.
Ora güzeldi ya.
Arkadan gel gel hop hop yapar mı?
Bizim yer yine boş. Herkes şu tarafa park ediyor.
Ee,
All the rainy days.
He ya, mavilere takıyorsun işte. Bak. Üstteki ne ki? Üstteki başka bir şey herhalde. Üstteki yabancıların prizi olabilir.
olabilir.
Eren on saatte yaptım. Üşüdüm.
Evet.
Şikayetçi değilim de üşüdüm.
Şeydeki filmler gibi. Niye dedi bunu diye sonra senin aradığın aklına.
Aa bu ne? Oha!
Aynen.
Yiyebilir miyim?
Evet.
Kim vermiş?
Bulduk.
Güzel oldu.
Bir olması.
Harbi mi lan?
C
Bunlar kal. Oğlum harbiden harbi bulduk yalnız ha.
Aynen ya. Harbi bulduk ha.
Ben çok üşümeyi de sevmiyorum ki.
Değil mi?
Ya oğlum bak. Bu niye böyle?
Ya tamam, Adana'daki buhar farklı da.
Yok gerçekten ben, ben battaniyeye sarılacağım için çok mutluyum. Sabah ona kadar yatıyor muyuz?
Kapatıyorum ben yok.
on ikiye kadar.
Uyuyak gide kalak ne yapacağız ki?
<laughs> Doğru.
Uyuyak gidek
Öğlene doğru gider market alır.
He bu arada bugün burada kalak diye, yarın burada kalak diye düşündük.
diye. Bu kalak oğlum.
Acelemiz yok.
Sakin ol.
Yeni yaptırdığımız yatak parçası.
Yarın bence parka gidelim.
Ceren bir çık şöyle kay. Yeni yaptırdığımız şu parça Eren'e adeta bir buçuk kişilik yatak imkanı sunuyor. Ben kendimi de çekmek istiyorum. Herkesi çektim ama kendimi almadım.
Ceren çabuk kal.
Yolculuğumuzun ilk, ilk durağı Konya, Karatay Karavan Parkı oldu. İkinci durağı, ikinci durağı nere Eren? Eğirdir.
Belli olmaz yolda biraz.
Lan ne yeridir?
Ne?
Eğirdir. Sen uyurken planlar çok değişti.
<laughs> Ne yeridir?
Eren, Eren uyurken biz bayağı bir plan değişikliği yaptık ve
Ben yok sene sene yokum ben. Lan neyin plan değişikliği? Baba şurada.
Harbi yiyebilir miyim bunu?
harbi yiyebilirsin kız.
Harbi mi?
Harbiden ikisi.
Susun. Eğirdir'e niye gidiyoruz onu söyleyin bana.
Harbiden iyisin. Ha, Eğirdir'de sekiz gün kalıyoruz. Planımızın haberin var mı sen?
Yuh, ben bile buna razı değilim.
Telefonum.
Beyaz çarşaf nerede?
Ceren.
Şaka mısın?
Koyunlu çarşaf olur mu? Ceren ne oluyor?
Senin çarpılıyor.
Düşeceksin yamulacaksın.
Kafa. Ne yapacaktık ki?
Senin araya atıyormuşum bunu. Lan bu ne tarafa kapalı?
İçe doğru Eren.
Ben bile biliyordum.
Ay içe doğru kapı.
O kaldırınca kendi kendine otomatikman içeri geçiyor.
Elini <laughs> çeksene, ne bekliyor elin orada?
Buraya kaldırma açıyor.
Denize gideceğinizde.
Niye önünü doldurmuşlar?
Ne yapamıyorsun?
Badem sütü içmeden yaşayamıyorum ben, kahvaltı yapmadım ya.
Korkunç onun tadı ya. Düşündükçe boğazımda.
Korkunç, çok güzel bu arada bunun tadı.
Ceren çık Salatasını yiyor gizli.
Getiriyorum.
Yumurta kutumuz inşallah karavandadır. Bunu çok sevindim. Çok sevindim.
Ay gerçekten ağlayasım geldi ya.
Nasıl sevindim. Yalnız
Şu yumurta kabımız evde kaldı diye bir hüzünlendim.
şey,
Klimamızı açarak
klimayı açtık.
Modları ne bunun?
oturacağımız ilk karavan yolculuğumuz olacak sanırım.
Mod yazlık Kardeş.
Dün bir tane petrolde harbiden bu harbiden bulduk.
Hmm. Şunlara mı koyacağız, dikdörtgenlere mi?
Sıcağı açalım, onun kapağını direkt kapatalım, kendi içini ısıtsın.
Klimayı kapattık.
Hmm.
Çünkü klima klima gibi olmadı.
Ah le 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 buzlu.
Bulamayacak gibi değil zaten oralar. Selamünaleyküm.
Anne ya.
Ve aleykümselam.
Ya dolabı açtım, sırrını geçiyor. Dayak yiyecek şimdi. Meyve suyu çıkardın mı?
Evet. En son koy kalsın orada.
Bu tarafa dönüyor sadece zaten.
Tamam da nasıl açılıyordu? Hiç daha önce açtın mı? Annem hatırlıyor mu acaba? Yolculuklar boyunca biz sanırım tentemizi hiç kullanmadık. Yani ihtiyaç duymadık. Sürekli kona göçe e, gittiğimiz için, kamp modu yapmadığımız için bu yıl biraz kullanalım diye düşündük imkan veren yerlerde. Bakalım nasıl açılacak.
I said a lot of things I shouldn't. I know I took more than I gave. Things you asked me to, I wouldn't. I really hate who I became. Still, you kept the faith in who I always was. Now I'll give it.
Hayır. Karavanımızın güneşliğini açamadan bu macera burada sonlandı. Çünkü karavanın güneşliğini açtığımız o demir parça tam kıvıracağımız yerden kırılmış. Şuradan masayı verin, sandalyeleri yapalım. Eren. Güneşin çatır sıcağında geri şu bagajı koyuyor. Güneş kremi vereyim. Soğuk su.
O kadar sıcak değil.
Karavan park alanında şu ve şu karavan plakası Fransa plaka ve bizim Rize'de tanıştığımız karavancılar da Fransa'dan gelmiş Türkler de. Onları bir anımsadık. Onların karavanı da şuna benziyordu.
I wanna make you happy, as happy as it's possible to be. 'Cause baby, I love you Madly, and you can always count on me. If you need a hand, ear, or a shoulder, whatever I can do, I'll do it gladly. 'Cause my heart's one desire is I wanna make you happy.
Abicim rengi nasıl?
Mutfaktan da beni çek bari.
Ne kadar fazla var peki?
It could be fighting off some disaster, or just saving you a trip to the store, or a neck rub so you'll feel pampered, or some togetherness behind closed doors. Anything to bring your world a little light.
Ceren çöp.
Every day until the day I bid this world goodbye.
Ne bu, kayısı mı? Onun içine mi dökeceksin?
Ha.
Of harika.
Yok erik.
O erik.
Hepsini yapıyorum.
Yap yap.
Ceren. Al. Kilara gibi geldi. Kilara.
Gerek.
Bir kapat şu plastiği, açsana hemen.
Bu bardakların yarısı nerede canım? Almış.
Dört tane gönderdim.
E daha ne?
Meyve suyu için.
Evet.
Su için.
Ha. Terlik var ya, alev almış.
I wanna make you happy, as happy as it's possible to be. 'Cause baby, I love you madly, and you can always count on me. If you need a hand, ear, or a shoulder, whatever I can do, I'll do it gladly. 'Cause my heart's one desire is I wanna make you happy.
Biraz da bana sudan, sudan koy.
O ne abi?
I can't promise roses twenty-four seven or an endless state of blissful heaven, but
Yağ. Yağ batıracaksın. Zeytinyağı olması gerekiyor normalde. Bak bak.
Ölecek şimdi.
even on the worst of
Tadı nasıl bir şey? Ekşi mi, tatlı mı?
Onunla onu karıştırmıyor muydun normalde? Yola çıkmadan önce kaşıklığımızı yıkamayı unutmuşuz. <laughs> İmkan varken şu an. Şuradaki çeşmede yıkayacağız. Bu arada klimamızı açmıştık fakat klima soğuk üflemiyor. Nedenini bilmiyoruz ve açılsa aslında çok güzel olacaktı. Şu an sıcak çünkü. Ay, herkes iş yaparken bu ortamı tanıtayım.
Herkes.
Evet, e, inverterımızın açtık ama dışarıdan bağladığımız elektriğin buzdolabımızı ne kadar etkili çalıştırdığı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Buradan sesim çok zor geliyor gibi hissettim.
Annemle ben kelebek.
Evet, şimdi Karatay kamp alanına gelmiş bulunmaktayız. Çok sıkıcı.
Kestik, olmadı.
Tekrar alıyoruz ama. Öyle bir şeyin yok mu ya?
Yayılıyorum ya. Uğraştırma beni.
Kra kraket mi deniyor? Annem tam şurada bir yerlerde bulaşık yıkıyor. Ee, biz de kamp hayatının keyfine varıyoruz.
Büyüteyim mi anne o?
Anne duyuyor musun? Burası ücretsiz. Burada üç gün kalabiliyorsunuz. üç gün boyunca ücretsiz su, elektrik, tuvalet, hatta ileride duş imkanı da var tuvaletlerin olduğu yerde. Fakat biz galiba böyle yerlerde biraz sıkılıyoruz.
Kestik.
Ya o kadar iş bilen insan yok ki bu arada. Herkes biliyorum ayağına yatıp hiçbir şey bilmeyen insan dolu ortalık. Akü almıştı annemler. Güya aküyü bağlamıştı. Bu bağladığında zaten yanlış bağlamış. Geçen biz Mersin üzeri giderken karavan yaptığını bildiğimiz birisi bağlamıştı geri bağlantılarını. Güneşin çatır sıcağı olmasına rağmen elektrik yine de yetmiyor karavana da.
Ya hayır, o kabloyu anlamıyor olması ne kadar saçma bir şey ya.
Bu belki aküde de bence akünün düşüklüğü olduğunu sanmıyorum. Aküyü bağladığında da mı bir sıkıntı var acaba?
Ya bilmiyorum.
Niye bu dolap... Ya dolap güneş alsa bile tepede güneş varken bile durabiliyor. Yetmiyor çünkü enerji. Şu an kapattık dolabı.
Az daha şöyle kıvrıl. Dikeriz orayı da bir ara dikiş şeyini çıkarttığımda.
Ceren gelirken bana bardak getirsene. Bunu yere düşürmüştüm. Şuradan bardak da getireceğim.
Annem yıkıyor. Bulaştı.
I wanna be there when it rains. I wanna know you on your bad days, baby. I wanna be there when you start.
Allah. Ya, ya gider ayak çarpılacağız ya. Anne şişmiyor.
Şişiyor şişiyor. Ablan üstüne basmadığı sürece sorun yok.
Bir şey istiyor musun Eren?
Uzaktan koy alırım ben.
Şundan mı koyacağım?
yirmi dakikadır bunu şişirmeye uğraşıyorum ha.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten benim motivem çok azalıyor. Sizlerin de azalmıyor mu artık?
Ben şunu görünce, şişmeye başladığını görünce mutlu olmaya başladım.
Akümüzün voltajı biraz düşük. Zaten az şarj ediyor.
Mesela ben bunu arkadaşımla sohbet ederken şişiririm mecbur.
Şu aletimiz bozuldu. Durduk yere bozulmuş.
Çakma ya bozuk değil bence o ya.
üç saniyede şişerdi bu ha.
Komşular da çalıştırsana çakmağı, sorsana.
Ya yeter artık, yarısını şişirdim, gerek kalmadı.
Eren ayağıyla şişiriyor. İlkellikle çağ atlamak üzereyiz.
Eren çadırda yatacak bu gece. Nasipse.
Dolabımızın çalışmıyor olması beni gerçekten biraz yıkıyor. Soğuk suyumuz azalmak üzere.
Bunu ben şişiririm bir nefesle.
Lan! Abi sevgisi.
Kafa gidecekti kapıya. Ya şu kapının lastiğini de kes kapısını.
Oy kuzum.
Ceren ne yapıyorsun? Dışarıda mısın?
Yok içerideyim.
Yeni mi aldın? Bayat mı?
Oha böyle mi şişiriyor?
Nasıl? Nasıl bayat ya?
Bundan aldım.
Tamam sen çıkabilirsin.
Bekle ben de geleyim.
Hayır. Enişte Doblo'yu sattın mı?
Gel bak hele şuna.
Enişte Doblo'yu sattın mı?
Yüzünden yere sabitlesene, bıraksana.
Siz oradan bence çıkın. Ben bunu oraya sabitleyeyim. Ben burada rahat rahat yapayım. Siz niye buradasınız? Kalabalıksınız. Benim evim.
Ben çadırda kalmayacağım.
Bağırma! Bağırma anneme.
Karavana geldiği zaman
Anne kalkın kola kırılsın.
Mominderi almamız gerekiyormuş bizim gerçekten.
Evet.
Ben arkadaşımla burada koyun koyuna mı yatacağım?
Şöyle bir led ışık almıştım pille çalışan. on iki tane sarkıtı var. Şimdi bunu karavanın dışına takacağım. Bakın hepimiz o kadar eğleniyoruz ki. Annem belki bir saattir burada oturuyor. Aşırı eğleniyor. Eren burada aşırı eğleniyor. Uyuyor belki bir saattir. Ya da yarım saattir. Videolar çok enerjisi düşük, sıkıcı. Modumuz düşük.
Kamp modu bizim şeyimiz değil, bize uygun değil.
Aynen gerçekten kamp yapma işi.
Biz kaça kaça bir yerlere gitmeli, keşfetmeli. Serdar'ın dediği neydi?
Çok sıkıcı ya kamp modunda olmak.
Antik antik şehirleri gezmek bile bundan zevkli ya. Evet, böyle daha tabii ki.
Ha böyle daha rahat.
Daha rahat.
Yetiş.
Ne yapıyorsun Beyza? Oh. Böbrek taşımız yok Allah'tan.
Ağalık yerine geldik. Aa.
Ay şimdi hasta değilim ama
Hayır, büyük bisiklete pazarlık yaptırdınız bana, küçük dediniz ondan sonra. Bileydim küçüğe yapardım pazarlığı.
Eren var ya, ben hastayken Eren nasıl drift atıyordu.
<gasps> Beyza ağlamıştın, hatırlıyor musun?
Niye döndük? Gitseydik.
Nasıl başlıyor bu?
Bıraktım direksiyonu.
Sen de. Benimki boşta.
Arkayı da al.
Çevir çevir çevir. Oo bak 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 nasıl dönmüş.
Ceren biraz havaya kaldır. Ha? Aynen, beynini biraz daha kullanırsan.
Oh be.
Karatay Parkı'ndayız bugün.
Süspansiyona kullan. Bağır.
Ben geçen sene hastaydım.
Ağlıyordu.
Geçen senenin bu videosunu paylaştım mı lan?
Hayır paylaşmadın.
Kardeş benimki de söylesene boşa düşüyor ıslandıktan sonra.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Mükemmel mangal kokuları eşliğinde.
Buz gibi de esiyor. Adana'ya selam olsun.
Ya biz bugün yemek yemedik galiba hala.
Aa.
Akşam yemeği.
Hayır.
Aa, aa.
Ya Ceren'in yerine ben oturmak istiyorum.
<laughs> Allahu Ekber dağları. Tut tut tut. Tut tut tut. Tut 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 tut. Video başlattım.
Evet, mola verdik çok yorulduğumuz için. Şöyle,
Ben yorulmadım, bunlar yoruldu.
daha doğrusu bir fotoğraf molası verdik.
Daha akücüyü arayacağız.
Şimdi annem dua etti. Diyor ki Allah'ım ne olursun yüce Rabbim sıkıldığımız tek gün bugün <laughs> olsun diye dua etti.
Amin.
İnşallah öyle olur. Şu an böyle Karatay Parkı'nda bir Dubai atmosferi hissi.
Hayaller Dubai, gerçekler Konya.
Evet, Karatay kamp alanı harika. Umarım tüm, tüm Türkiye'nin illeri bu girişimi yaparlar.
At hırsızı gibiler bunlar.
At hırsızı mı? Annemin benzetmesi.
Onlar habire dönüyor mu Mevlana gibi şeyin kenarında? Şşt, bak hele.
Konya'da Konya'ya uyar Mevlana gibi dönmeleri.
Ha, Allah Allah. Nasıl bağdaştırdın kız?
Hadi.
Ya sen abin miyim abi?
Atla hadi. Atla. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Burada kalmak istemem.
Şş, sakin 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 sakin, ne yapıyorsun lan?
Nasılsın? Evet.
Yolla. Bir Ceren sal beni.
Öndeki aracı takip edelim hemen. Öndeki araç, öndeki araç.
Lan park orası, sağa dön.
Lan bir dakika Eren bu. Eren burada yol yok.
Drift yap.
Sağ, Eren çıkmaz sokak.
Lan çıkmaz sokak.
Abla
Yumruğu
Geri vites
şey
yiyecek ya.
çalışacak.
Geri vites.
geri vites. Geri vites.
Hadi geri vites.
Geri vites.
Sal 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 sal.
Çıkma, ben yolda aldım.
Abla taksimetre hala yazıyor, kapatma.
Every night in my dreams. Eren yeter. Eren tamam.
Abicim tamam.
Suyunu çıkardı ya.
Abim arkadan düşüyor.
Nerede bu giriş, giriş yeri?
Sağa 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 dön, sağa dön, sağa dön.
Sağ mı? Gel. Sağ mı sol değil mi?
Sağ sağ.
Düz şuradan şuradan.
Sol sol.
Tamam. Dur. Ay durun. Ay ay bana bir şeyler oluyor. Ay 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 ay.
Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Dur kusacağım.
Taksici gazla biraz, acelem var benim.
Tut tut tut. Tut tut tut. Tut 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 tut.